İyi nedir? Tüm insanların mutlu yaşayacağı ideal bir krallık kurma, bir ütopya yaratma hayali iyi bir şey midir? Peki bu hayal uğruna asker toplamak, onları savaşa, ölümlerine göndermek, insanların sizi takip etmelerini sağlamak iyi bir şey midir? Amacınıza ulaşabilmek için yaptığınız fedakarlıklar iyi bir amaç uğruna olursa yok sayılabilir mi? Askerlerinizi amacınız uğruna savaşlarda ölümlerine göndermek iyi bir şeyken, onları amacınız uğruna bir iblise yem etmek kötü müdür? Kötü nedir? Bir insanın sadece kendi için yaşaması, insanları önemsememesi, önüne çıkanı katledebilmesi onu kötü biri yapar mı? Hayatta kalmaya çalışmak için masum insanları öldürmek kötü bir şey midir? Bir insanın yaptığı kötülükleri neden yaptığını anlayabiliyorsak, ona hak verebiliyorsak, bu onun yaptığı kötülüklerin affedilmesini sağlar mı? Bu onu gözümüzde aslında iyi biri yapar mı? Bir insan gerçekten iyi ya da gerçekten kötü olabilir mi? İşte Berserk, kimine göre yazılmış olan en iyi manga serisi bize hikayesi boyunca bu ve bunun gibi pek çok soru sordurtuyor. İyi ve kötünün sınırlarının keskin bir biçimde ayrıldığı, iyilerin kötüleri alt etmek için maceralara çıktığı, kötülerin sadece kötülük yapmak için kötü olduğu eserlerin aksine, Berserk'te yer alan karakterlerin kesin bir çizgileri yok. Hepsinin kendi motivasyonları, kendi kişilikleri, kendi amaçları var. Bu amaçlar uğruna iyi biri olarak da gözükebilirler size, kötü biri olarak da. Ki bu da Berserk'i güzel kılan şey. Belki birçoğunuz Berserk'i daha önce çok kez duymuşsunuzdur. İlk kez 1992 yılında yayımlanmaya başlayan manga, karanlık fantezi edebiyatının en önemli eserlerinden biridir. 1997 yılında animeye uyarlanmış, ardından birçok filmi ve oyunu çıkmıştır. En son 2015 yılında farklı bir stüdyo tarafından tekrar animeye uyarlanmaya çalışılsa da 2015 versiyonu ne yazık ki o kadar iyi değildir. Hikaye içerisinde yer alan olayların korkunçluğu, travmatik olmaları, sertliği bu eserin birçok okuyucu için çok ağır olmasına sebep olabilir. Bu eseri deneyimleyen birçok okuyucunun okurken midesinin bulanıp bırakması mümkündür. Ancak Berserk tüm bu travmatik olayları sırf farklılık olsun, okuyucuyu sarssın amacıyla değil, karakterlerin üzerlerinde bırakacağı etkiyle, karakterlerin bu olaylar sonucunda nasıl değişimler geçirdiğini biz okuyuculara daha iyi yansıtabilmek amacıyla yapıyor. Olaylar her ne kadar olabildiğince karanlık olsa da bu evren içerisinde gerçekleşebilecek olaylar olduğuna inandırıyor bizleri. Berserk sadece hikayesiyle değil, çizimleriyle, zırh, düşman, karakter tasarımlarıyla oyun dünyasında çok önemli yere sahip birçok eserinde ilham kaynağı olmuştur. Devil May Cry, Final Fantasy, Sekiro, Dragon's Dogma, Metal Gear Solid 5, BloodBorne, Dark Souls ve en son duyurulan Elden Ring.
Berserk'in ilham verdiği oyunlardan sadece birkaçı. Peki bu eserlere ilham kaynağı olan şey tam olarak nedir? Berserk ne anlatıyor da bu kadar travmatik bir eser olarak kabul görüyor? Sizlere birazdan Berserk'in hikayesinden küçük bir kısmı anlatacağım. Ancak bu kısmı anlatmadan önce sizi birkaç konuda uyarmak istiyorum. Özetlediğim kısım 363 bölümlük manganın ilk 80 bölümünü ve bana göre en vurucu olay olan Eclipse yani tutulma kısmını kapsıyor. Anlattığım ilk 80 bölümlük kısım içerisinde ise videonun akışını bozmamak adına çoğu kısmı atladım. Sadece hikayeyi takip etmek açısından önemli olan olayları sizlere anlattım. Bu yüzden eğer videoyu izledikten sonra hikaye neymiş, başka ne tür olaylar olmuş diye bir merak oluşursa içinizde Berserk'in mangasını okumanızı ya da en azından 1997 yılında çıkan animesini izlemenizi tavsiye ederim. Son olaraksa videonun buradan sonraki kısmı kesinlikle artı 18'dir. Eğer 18 yaşından küçükseniz veya hassas biriyseniz videoyu izlememenizi öneriyorum. Anlatacaklarım spoiler içerir. Ağaçlara asılmış bir grup insan. Bu insanlardan akan kan ve bağırsak gölünün ortasına asılmış olan annesinden doğan bir bebek. Bir grup paralı asker tarafından bulunan bu bebeği Gambino adındaki paralı askerlerin liderinin sevgilisi Shizu fark eder. Shizu daha öncesinde kendi çocuğunu da kaybetmenin etkisiyle bu bebeği kendininmiş gibi sahiplenir. Bebek öldürülen insanların bağırsaklarının içerisinde bulunduğu için İngilizce'de bağırsak anlamına gelen Guts ismini alır. Shizu bebeği kendisinin olarak görüp onu büyütse de böyle bir yerde dünyaya gelen bu bebeği paralı askerlerin geri kalanı ve Gambino uğursuz bir bebek olarak görecektir. Yıllar sonra Guts'ı evlatlık edinen Shizu bir salgın hastalıktan dolayı ölür. Gambino bunun suçlusu olarak Guts'ı görür. Onun lanetli olduğunu düşünür. Annesi olarak gördüğü kişiyi küçük yaşta kaybetmenin acısı yetmiyormuş gibi üvey babası da artık Guts'ın hayatını cehenneme çevirmeye başlayacaktır. Bir grup paralı asker tarafından yetişen Guts, küçük yaşından itibaren savaşmayı öğrenir. İnsanları öldürür, ölümü görür. İyi bir savaşçı haline gelmeye başlar. Bu sırada ise Gambino, Guts'ı öldürmek yerine onu daha iyi bir şekilde kullanabileceğini keşfeder. Onu Donovan adlı bir adama satar. Adam Guts'a tecavüz eder. Guts'ın intikam arayışı da böylece küçük yaştan başlamış olur. Donovan'ı bir saldırı sırasında öldürür. Sonrasında onu hala bir lanet olarak gören babasının saldırısı karşısında kendisini savunabilmek için babasını öldürür. Paralı asker grubundan kaçar, uzun yıllar boyunca tek başına hayatta kalmayı öğrenir. Savaşmayı bilen biri olduğundan yalnız bir paralı asker olarak çalışmaya başlar. Yıllar geçer, Guts büyür, güçlenir, daha iyi bir savaşçı haline gelir.
Bir gün Guts'ın yolu başka bir paralı asker grubu olan Şahin takımı ile kesişir. Guts, Şahin takımının üyelerini öldürmek üzereyken takımın lideri olan Griffith olaya dahil olur. Griffith, dış görünüşüyle bir meleği, bir peygamberi anımsatmaktadır. Beyaz ve uzun saçları, gülümsemesiyle diğerlerinden farklı biri olduğunu hissettirmektedir. Griffith, Guts'ın savaş yeteneklerini beğenir ve onu takımında görmeyi istediğini söyler. Guts ancak bir düelloda beni yenersen takımına katılırım der. Griffith Guts'ı yener. Guts bayılır. Birliğin çadırında uyanır. Gece boyunca onun hayatta kalması için birlikteki en iyi ikinci savaşçı olan Casca'nın Griffith'in emriyle onu sıcak tuttuğunu öğrenir. Guts artık birliğin bir üyesi olmuştur. Zamanla Guts, Şahinler takımı ile ilişkilerini geliştirir. Dostluk ve takım olmanın ne demek olduğunu öğrenmeye başlar. Guts'a sahip olan Şahinler takımı adeta yenilmezdir. Guts, Casca ile yakınlaşmaya başlar. Fakat Casca'nın aklı sürekli Griffith üzerindedir. Griffith, Şahinler takımı için bir peygamber gibidir. Onu nereye giderse gitsin takip edeceklerdir. Peki Griffith nereye gidiyordur? Griffith'in amacı nedir? Griffith, sadece para kazanmaya odaklı bir paralı asker olmanın çok daha ötesindedir. Griffith, insanların cennet diyebileceği güzellikte olan, herkesin mutlu olduğu bir krallık kurmak ve onu yönetmek istemektedir. Griffith rüyasında insanların cesedine basarak bu krallığa yükseldiğini görür. Amacına ulaşmak içinse her türlü fedakarlığı yapmaya, takımıysa onun nereye giderse gitsin onun amacına hizmet etmeye hazırdır. İnsanların cesetlerini çiğnemesi gerekse bile Griffith bu krallığı kuracaktır. Geçmişinde bir falcı, onun büyük yıkımlar sonucunda büyük bir yönetici olacağını söylemiş, ona krallığın yumurtası da denilen Beherit adında bir kolye vermiştir. Bu kolye Griffith'in kaderinde önemli bir yere sahip olacaktır. Zaman geçer. Şahinler takımının ünü daha fazla artmaya başlar. Şahinler takımı Midland Kralı tarafından kiralanır ve Midland'in düşmanlarını yener. Evrende 100 yıl savaşları olarak bilinen savaşı sonlandırır. Bu savaş sırasında ise Casca ve Guts daha fazla yakınlaşır. Casca savaş sırasında regil olur ve güçten düşer. Guts, Casca'yı kurtarabilmek için kendi hayatını riske atar. Casca'yı savunabilmek için 100'den fazla askerle tek başına dövüşür. Bu durum Casca ile Guts arasındaki ilişkiyi güçlendirir. Savaş biter. Şahinler takımı Midland Krallığı'nda soylular gibi ağırlanmaya başlar. Kahraman ilan edilirler. Ancak Guts kendini her ne kadar Şahinler takımının bir parçası gibi hissetse de hiçbir zaman Griffith'in askeri gibi hissetmemektedir. Griffith'i kendinden üstün olarak görmektedir ve bu durum onu rahatsız eder. Bu yüzden Şahinler takımından ayrılıp kendini geliştirmeye, Griffith'ten üstün olmaya karar verir.
Griffith, Guts'ı durdurur. İkili tekrardan kaderlerini belirleyecek bir düelloya girerler. Fakat bu sefer Guts, Griffith'i yener. Bu, Griffith'in içerisinde Guts'a karşı ilk öfke kıvılcımlarını ateşleyecektir. Bu durumla nasıl başa çıkacağını bilemeyen Griffith, kaçışı kralın kızının kollarında bulur. Kralın kızıyla yatar. Fakat yakalanır. Griffith kral tarafından zindana atılır. Burada işkence görür. Şahinler takımı ise kanun kaçakları ilan edilir. Aradan bir yıl geçer. Guts geri döner. Casca tüm bu olan olayların suçlusu olarak Guts'ı görür. Griffith'i ve Şahinler takımını yalnız bıraktığı için onu suçlar. Ardından intihar etmeye kalkar. Guts, Casca'nın intihar etmesini önler. İkili daha da yakınlaşır. Bu sırada Şahinler takımı Griffith'i kurtarmak için planlar yapmaya başlar. Guts'ın da gelişiyle birlikte Griffith'i kurtarırlar. Fakat Griffith'in önceki halinden eser yoktur. Gördüğü işkenceler sonucunda zayıflamış, güçten düşmüştür. Bakıma muhtaç bir hale gelmiştir. Şahinler takımı Griffith'i kurtarıp kaçar. Ardından belki de Berserk hikayesindeki en vurucu, en korkunç an gelir. Her 216 yılda bir kez bir güneş tutulması gerçekleşir. Bu tutulma sırasında bir tören gerçekleşebilecektir. Elinde Beherit, kralların yumurtası olan kişiye büyük bir fedakarlığın sonucunda tanrıların gücü verilecektir. Ancak bu kişinin amacı uğruna her şeyi feda edebilecek kararlılıkta biri olması gereklidir. Beherit'in aradığı şey budur. Griffith amacı uğruna kendini feda etmeye hazırdır. Tanrılara Beherit'i sunar. Griffith ve Şahinler takımı bir girdaba çekilir. Buranın içerisinde tanrılar ve iblisler belirir. Griffith'e amacına ulaşabilmesinin tek yolunun cesetlerden oluşan bir köprü kurması olduğunu söylerler. Onun zaten burada birçok kişinin ölümüne sebep olduğunu, daha fazla kişiyi de öldürmesi gerektiğini söylerler. Guts ve Şahinler takımının ölmesi gerekiyordur. Griffith'in isteği budur. Guts, Griffith'in bunu yapabileceğine inanmaz. Ancak Griffith kararını çoktan vermiştir. Bu törenin içerisinde müthiş bir katliam yapılır. İblisler tek tek Şahinler takımını parçalara ayırmaya, onları yemeye başlamıştır. Bu sırada Griffith bir yumurta içerisine girmiştir. Arkadaşlarının ölümüyle birlikte yumurtanın içerisinde olgunlaşmaya başlamıştır. Guts, Griffith'i oradan çıkarmaya çalışır. Arkadaşlarını kurtarmaya çalışır. Ama gözleri önünde tek tek herkes parçalara ayrılmaya başlamıştır. Griffith yumurtanın içerisinde olgunlaşmıştır ve bir tanrı olarak yeniden doğar. Şahinler takımından geriye sadece Guts ve Casca kalmıştır. Guts hayatta kalmak ve Casca'yı korumak için elinden gelen her şeyi yapar. Fakat ikisi de yakalanır. Griffith, Guts'ın kendisinden güçlü olmadığını göstermek, Guts'ın üzerinde mutlak hakimiyet kurmak için Guts'ın gözleri önünde sevdiği kadına, Kaska'ya tecavüz eder. Guts gördüklerine dayanamaz. İblisin elinden kurtulabilmek için bir gözünü feda eder. Kendi kolunu keser. Ardından bu girdaba gizemli biri gelip Kaska'yı ve Guts'ı alarak kaçar. İşte bu anlattıklarım Berserk'in hikayesindeki yalnızca küçük bir kısım. Anlattığım bölüm boyunca karakterleri etkileyen farklı olaylar olsa da bunlar Griffith'in ve Guts'ın nasıl insanlara dönüştüğünü gösteren en büyük olaylar. Eğer şimdiye kadar anlattığım kısımlar sizde hikayeyi okuma isteği, merak uyandırdıysa, bunun gibi olayları midenizin kaldıracağını düşünüyorsanız Berserk'i okumanızı, en azından 97 yılında yapılan animesini izlemenizi tavsiye ederim. Umarım videoda buraya gelen 18 yaşından küçük biri yoktur aranızda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.